Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir Beşiktaş seçim gündemi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Beşiktaş'ımızın başkan, başkanlık seçimine çok çok kısa bir süre kaldı. Ben bu videoyu cuma günü çekiyorum ama muhtemelen çektiğim gibi yayınlayamayacağım. Çünkü buradan sonra bir yere gitmem lazım. Gece geç döneceğim. Bakarım ne zaman yayınlayacağıma. Ee, ama seçim bitme, bitmeden önce kesin yayınlarım yani. Neyse. Ee, biliyorsunuz Serdal, Serdal Adalı ve Hasan Arat iki başkan adayımız var. Pazar günü seçim var ve yarın yani cumartesi günü de mali ve idari kongre var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani Çebi ve yönetimi ibra olacak mı? Yani suçsuz başarılı bulunacak mı? Bunu göreceğiz. Kesinlikle ibra edilmemeli. Bunu da konuşacağız zaten. Mali ve idari kongre cumartesi günü, aynı zamanda cumartesi günü Fener'le basket maçımız da var biliyorsunuz. Ve sonrasında pazar günü de Ankara Gücü maçıyla beraber e, başkanlık seçimimiz var. Beşiktaş'ın geleceği için, Beşiktaş'ın kaderi için gerçekten çok çok önemli bir seçim. Bu tarz videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Destek olmuyorsunuz <laughs> vallahi, hep söylüyorum ama olmuyorsunuz. Abonelerimiz düşmeye devam ediyor. Like'lar da artmıyor. Lütfen arkadaşlar ne kadar hesabınız varsa like atıp kanala abone değilseniz tüm hesaplardan abone olmayı unutmayın. Lütfen sizden ricam. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi seçim sonuçlanmadan bu bütün seçim videolarını paylaşmaya çalışacağım. Ee, zor şartlarda da olsa paylaşacağım bu videoyu, yani rahat olun. Evet. Biliyorsunuz en son yirmi dokuz Kasım tarihinde sanırım, evet, o tarihe kadar olan bütün seçim gündemiyle ilgili olanları değerlendirmiştik. Şimdi ondan sonra yaşananları da değerlendireceğiz. İsterseniz yavaştan başlayalım. yirmi dokuz Kasım mıydı o? Aynen. Yani çok yakın bir süreçte değerlendirmiştik bütün olan şeyleri. Ama oradan sonra tabii gelişmeler oluyor. Sonuçta Beşiktaş'ımızın, yani Beşiktaş milli bir meseledir yani. Beşiktaş'ımızın başkanlık seçimi için her gün yeni gelişmeler, yeni e, olaylar yaşanıyor. Bu yüzden sık sık videoları ben de size çekmeye, aktarmaya çalışıyorum, bilgileri sizlerle paylaşmaya. Öncelikle biliyorsunuz iki başkanımız da Candaş Tolga'nın programlarına konuk oldu. Ardından T G R T Haber'e Bülent Uslu'nun, yani Bülent Uslu'nun davetiyle T G R T Haber'e konuk oldular. Ee, T G R T Haber'de zaten yanlış hatırlamıyorsam Sayın Hasan Arat'ın bütün dediklerini paylaşmıştık. Adalı da konuk oldu. O da ama çok böyle gündem olacak veya çok böyle önem belirten açıklamalar olmadı. Yani sadece biraz dediklerini tekrarı diyebiliriz. O yüzden çok fazla bir başlık yok Adalı'nın açıklamalarıyla ilgili yine ama tabii ki birkaç tane başlık var. Hepsini değerlendireceğiz. Bu arada zaten ben kim oy, e, kimi destekliyorum diye soruyorsanız zaten biliyorsunuzdur önceki videolardan bence. Ben Hasan Arat'ı destekliyorum. Beşiktaş'ımızın geleceği için en iyi şekilde e, Beşiktaş'ımızın yönetilmesi için ben en iyi çarenin Hasan Arat olacağını düşünüyorum. İki başkan adayımıza da bu arada saygımız sonsuz. İkisi de gerçek Beşiktaşlıdır. İkisi de pırlanta gibi insanlardır. İkisi de Beşiktaş'ın iyiliğini düşünür. Fakat E, en iyisini seçmemiz lazım Beşiktaş'ımız için. Benim tek derdim Beşiktaş'ımızın iyiliği yani. Bu yüzden yaklaşık üç aydır yaptığım araştırma sonucu en iyisinin açık ara Hasan Arat olacağına kanaat getirdim ve desteğim Hasan Arat'a, çevremdeki kongre üyeli abilerimi, kongre üyesi olan abilerimi falan da e, bu yönde yönlendiriyorum. Yani sizleri de e, en iyi şekilde tercih yapmanız için yönlendiriyorum. Sadece Beşiktaş'ımızı düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Hiçbir şey menfaat Beşiktaş'ımızın menfaatinden üstün olamaz. Tek gerçek Beşiktaş. E, ben dediğim gibi Hasan Başkan'ı destekliyorum. İnşallah Hasan Başkan seçimi kazanır. Tabii ki Adalı Başkan kazanırsa da, Sayın Serdal Adalı kazanırsa da sonuna kadar destekleriz. O da gerçek Beşiktaşlıdır zaten. O da kazanırsa kötü olmaz ama Hasan Arat gibi mükemmel bir e, koz varken elimizde neden iyi yani ya da çok iyi seçelim? Yani mükemmel varken mükemmel seçilir değil mi yani? Ve biliyorsunuz benim için en önemli olan Hasan Başkan bu yirmi üç yıllık pis saltanat düzenini bozmaya geliyor. En önemli vaati bu bence her şeyden önce. Adalı'nın böyle bir vaadi yok tabii bildiğiniz gibi. O aksine hani biraz daha e, bu şeyin devamı gibi gözüküyor matruşka sisteminin. Az çok öyle tabii, çevresinden falan da kaynaklanıyor. Neyse, yine başkan adayımızın açıklamalarına geçelim. Evet, şimdi. Hı. Sayın Hasan Arat arkadaşlar A-Spor'a konuk oldu. A-Spor'da şöyle bir fotoğraf gösterdi. Çıktısını almış. Maalesef bu e, Sayın Adalı'nın e, bu işleri yaptırmaması lazım, bu tarz şeyler. Bakın şöyle bir fotoğraf gösterdi A-Spor canlı yayınında. Burada bir Beşiktaş Sicil Kurulu üyesi bu mesajı yazıyor ve mesajda da şu yazıyor. Serdal Adalı daveti yemek, içkili lütfu, işte bir adres vermiş. Bu adreste Serdar Adalı'nın yemeğine davetlisiniz. Başkanım Serdar Adalı'nın yemeğine davetlisiniz yazıyor. Beşiktaş Sicil Kurulu üyesi yazıyor bunu. Bu büyük bir rezillik. Bu kesinlikle olmaması gereken bir durum. Beşiktaş Sicil Kurulu üyesi her zaman her daim ne olursa olsun tarafsız kalmalı. Yani böyle Serdal Adalı ile ilgili e, şeyleri paylaşıp onun onun davetlerini paylaşıp Hasan Arat'ı sansürlemek çok büyük ayıp. Bu Beşiktaş'ımızın içinde nasıl perde arkasında kötü işler döndüğünün bir göstergesidir diyebiliriz yani. Hayır, ismini de yani desteklediği insanın ismini bile tam bilmiyorsun. Yani Serdal Adalı sayın başkan adayımız Serdar yazmış. Zaten karıştırılıyor biliyorsunuz Serdar, Serdal isimleri. Hayır, ben önce bir ismini öğren. Yani bu sicil kurulu üyelerinin de bunu yapanların direkt zaten gelir gelmez başkan kim olursa olsun bunları direkt görevden etmesi lazım. Hasan Başkan zaten hepsini gönderecek. Gerçek Beşiktaş'tan yönetecek Beşiktaş'ımızı inşallah. Sonrasında yine A-Spor'da bir fotoğraf daha gösterdi Hasan Başkan. Onda da e, Serdal Adalı ile şimdiki yönetim bir aradaydı. Ona geçen seneki fotoğraf da diyorlar. Bilmiyorum, eğer geçen seneki fotoğrafsa yakışmadı. Yani yalan söylemek olmaz. Ama geçen seneki fotoğraf değilse de yine Adalı'nın matruşka e, sıfatı içerisinde değerlendirmesinin bir kanıtı gibi oluyor yani bunlar maalesef. Şimdiki yönetime beraber olması falan. Onun dışında yine Ee, çok önemli açıklamaları vardı Sayın Hasan Arat'ın. Adalı'nın da açıklamaları vardı. Okuyayım. Hasan Arat, bizim yabancı danışmanlarımız var. Almanya'da kıymetli önemli bir arkadaşımızla görüşüyoruz. Almanya'daki bütün Türk çocukların raporlarını getirdi. Şu an büyük bir Avrupa kulübüne danışmanlık yapıyor. Bunlar menajer değil, kurumsal ilişkiden bahsediyorum diyor. Bakın bu çok önemli. Özellikle Hasan Başkan şey de vurguluyor. Le sportif direktör kafasına göre transfer yapamayacak artık diyor. Yani e, biliyorsunuz bu kazancıdan çektiklerimizi vesaire. Yani bu sportif direktör işte bu güzel, bunu alalım deyip öyle kafasına göre transfer yapamayacak diyor. Beşiktaş'ın çok iyi bir transfer kültürü olacak diye vurguluyor Hasan Arat. Onun dışında Serdal Adalı biliyorsunuz yine tüm projelerini açıkladı. O da geçtiğimiz gün. Ee, zaten çoğunu okumuştum. Okumadıklarıma bakıyorum buradan. Evet, Serdal Adalı şurada bir açıklaması var. Bir saniye. Son yılların en kötü kadro mühendisliği yapılmış. Bir takımda sekiz tane Afrikalı futbolcu olur mu? Şenol Hoca hiç mi görmedim bu tehlikeyi? Şimdi değindiği nokta çok güzel. Çok kötü bir kadro planlaması yapıldı. Rezalet yani. Belki de tarihin en kötü kadro planlaması. sekiz Afrikalı futbolcu olur mu? Bu da güzel değindiği bir konu da. Fakat Şenol Hoca hiç mi görmedim bu tehlikeyi? Bir tek sorumlu Şenol Hoca mı ya? Yani bir tek tamam Şenol Hoca'nın da hataları varmış. Bu son geldiğinde cidden e, transfer şeye bakımından bir zarar vermiş o da. Ama yani en büyük hata tabii ki en büyük zararı Çebi ve yönetim verdi. Yani Şenol Hoca'ya burada söylüyorsun Sayın Adalı. Ama bu mevcut yönetime neredeyse hiçbir şey söylemedin. Hasan Başkan eleştirdikten sonra çıktı işte bir iki kere iletişim çok kötü falan dedi. Sadece o kadar. Ya bu da senin işte matruşka diye adlandırılmanın sebepleri bunlar. Yani çıkıyorsun Şenol Hoca hiç mi görmedin bu tehlikeyi diyorsun da yani kadroyu Şenol Hoca da kurmadı hepsini yani. Mesela Bailly'yi Şenol Hoca ısrarla istememişti. Yani sadece Şenol Hoca mı bundan sorumlu? Şenol Hoca ve Çebi'ye söylesen veya Çebi ve yönetimi ayrıca Şenol Hoca desen çok güzel bir konuşma ama sadece Şenol Hoca'yı burada hedef almak şimdiki yönetimden mi çekiniyorsun yani? Olmuyor. Onun dışında yine Serdal Adalı'nın bir açıklaması. Beşiktaş'ın iki bin on altı on yedi şampiyonluğu sonrası başkan olmuş olsaydım hiç kimseyi satmazdım. O başarılı kadroyu maliyeti ne olursa olsun tutardım. Gerçekten bu önemli ve güzel bir açıklama. Zaten böyle olması gerekiyordu ama maalesef böyle olmadı. Onun dışında <clears throat> yirmi üç yıllık devir kapanıyor. Artık Beşiktaşların devri başlıyor. Hasan Arat'ın yine mükemmel bir açıklaması. Gerçek Beşiktaşların devri başlıyor. Çok az kaldı. Yine okumadıklarıma bakıyorum. Okuduğum şeylerin aynısını okumayayım diye. Evet. Yine Hasan Arat'ın bir açıklaması. Beşiktaş yönetimi taraftarıyla barışmak zorunda. Taraftar çarşı davasında yargılanırken kimse sahip çıkmadı. Biz kollarımızı açacağız. Beşiktaş'a sevgiyi getireceğiz. Beşiktaş futbolu A Ş'de kuvvetli bir yönetim olacak. Güçlü isimler olacak. Yeni gelirler sağlanacak. Bu biraz daha eski bir açıklamaymış. Yönetim kurulları da belli oldu bu arada. Şimdi onları okuyacağım. Yönetim kurulu listesi her iki başkanın da belli oldu. O zaman Hasan Arat'ın yönetim kurulu listesini okuyorum hızlıca. <clears throat> Hasan Arat'ın yönetim kurulu listesi: asıl üyeler Hüseyin Yücel ikinci başkan, Cüneyt Sezgin finansal ve ekonomik işlerinden sorumlu kişi, ekonomi işlerinden, Onur Göçmez E, Yalçın Ayaydın, Mete Vardar, Kaan Şakul, Altın Mimir, avukat kendisi ve efsanemiz Feyyaz Uçar. Yedek yönetim kurulu üyeleri de Işıl Zeybek, Ekrem Keçoğlu, Kadir Kılıç, Çağlayan Tuval ve Burak Aslan. Arkadaşlar Burak Aslan en genç üye hatta yönetim kurulundaki. Bugün bu arada yönetim kurulu, pardon bugün değil. Dün değil, ondan önceki gün falan sanırım. Yönetim kurulu lansmanını da yaptı Hasan Başkan. Ee, ve çok güzel bir lansman oldu o da yine. Bütün yönetim kurulu üyelerini tek tek çağırdı işte kürsüye, sahnede kucaklaştılar, fotoğraf çektiler, kartal pençesi yaptılar bütün yönetim kurulu üyeleri. Onları da fotoğrafını şimdi bulursam gösteririm. Hüseyin Yücel arkadaşlar açıklamasında şu, bakın şöyle onu da bulayım. Gerçekten Hüseyin Yücel hamlesi çok önemliydi yönetim kurulu için. Hasan Başkan burada elini güçlendirdi Hüseyin Yücel hamlesiyle. Bakın. Burada bir şey vardı, onu bulmam lazım. Nerede o ya? Hüseyin Yücel'le ilgili. <clears throat> Evet, şu anda onu bir türlü bulamadım arkadaşlar. Neyse şu an önemli. Ha evet buldum. Hasan Arat, Hüseyin Yücel Beşiktaş Akademi'yi kuruyoruz. beş yıl boyunca yılda iki milyon euro vererek bu akademiye sponsor oluyorum. Akatlar'da yapılacak salonun da sponsorluğunu ben alıyorum dedi. Beşiktaş iki yıl içinde Euroleague'de mücadele edecek ve takıma sponsor olacak. Yani Hüseyin Yücel biliyorsunuz Hasan Başkan'ın en büyük projelerinden biri aynı zamanda Euroleague'e ta- taşıyacak Beşiktaş'ımızı basketbolda. Euroleague biliyorsunuz basketbolu Şampiyonlar Ligi diyebiliriz yani. Ve e, Euroleague'e taşıyacaktı biliyorsunuz ve bu basketbolla ilgili projelerin hepsini Hüseyin Yücel üstlenmiş. beş yıl boyunca her yıl iki milyon euro e, bu akademiye sponsor oluyormuş. Ve Akatlar'da yapılacak basket salonu vardı biliyorsunuz. Yani sadece basket değil, birçok şeyi içinde kapsayacak salon vardı. Sponsorluğunu yine Hüseyin Yücel almış bu salonunda. Ya inanılmaz. Gerçekten Hüseyin Yücel cebinden çok büyük katkılar verecek. Eğer Hasan Başkan seçilmesi durumunda ikinci başkan olacak ve eğer Hasan Başkan göreve gelirse Hüseyin Yücel ikinci başkan olarak çok iyi işler başaracak gibi duruyor. Bu vaatlerin hepsi yapılırsa vallahi inanılmaz bir konuma geleceğiz. Ee, bu Akatlar'da yapılacak salonun sponsorluğunu Hüseyin Yücel'in kendi cebinden üstlenmesi kulübümüzü ekonomik açıdan o kadar rahatlatacak bir hamle ki yani gerçekten inanılmaz. Hüseyin Yücel'i buradan tebrik ediyorum. Hüseyin Yücel zaten ekonomik açıdan çok çok güçlü. Yani çok zengin bir iş adamıdır kendisi. Aynı zamanda çok da iyi bir Beşiktaşlıdır. Hasan Arat yönetim kuruluna kendisini as başkan olarak aldı ve basketbolla ilgili tüm projeyi de kendi cebinden üstlendi Hüseyin Yücel. Gerçekten çok kral bir hareket. Tebrik ediyorum. Cüneyt Sezgin zaten bir önceki videomda da söylemiştim. E, mali işlerden, finansal işlerden sorumlu kişi. Garanti B B V A Yönetim Kurulu üyesi. Gerçek bir Beşiktaşlı, on altı yıldır, on altı yıldır divan kurulu üyemiz. E, Yalçın Ayaydın, Yalçın Ayaydın, e, onun görevini şu anlık unuttum, kusura bakmayın. Altın Mimir avukat, hukuki işlerden Beşiktaş'ın hukuki bir şeyi kurulacak biliyorsunuz yine aynı zamanda Hasan Başkan yönetime gelirse eğer. Altın Mimir de avukat kendisi ve gerçekten hukukla ilgili çok önemli işler üstlenecek.
Kaan Şakul yine e, Beşiktaş'ımızın maddi açılardan mali sorumluluklar üstlenecek bir isim Kaan Şakul. O da gerçek bir Beşiktaşlı. Yönetim kurulu tanıtma lansmanında hepsini gördük zaten. Onur Göçmez biliyorsunuz Bandırma Spor'un. Ha bu arada aynı zamanda Hüseyin Yücel Bahçeşehir Koleji'nin, Bahçeşehir bu basketboldaki Bahçeşehir takımının falan sahipleri yani Hüseyin Yücel sahibi. Bahçe, Bahçeşehir'le de muhtemelen birleşeceğiz. Ee, yani güzel bir birleşme olacak Bahçeşehir'le de. Basketbolda falan çok katkısı olacak Hüseyin Yücel'in. Tabii ki her konuda, sadece baskette değil ama özellikle baskette kendi cebinden bayağı bir yatırım yapacakmış Hüseyin Yücel. Onur Göçmez biliyorsunuz aynı zamanda Bandırma Spor'un başkanıydı ee, önceden. Ee, o da iyi işler üstlenecektir yönetim kurulunda. Mete Vardar da biliyorsunuz o da zaten divan kurulu üyemiz ve o da yani herkes yönetimde bir görev üstlenecek tabii ki. Şimdi gelelim isterseniz Feyyaz Uçar zaten efsanemiz biliyorsunuz. Ee, o da yönetim kurulunda işte futbolla ilgili yani her işte neredeyse görev verilecekmiş Feyyaz Uçar'da. Yedek yönetim kurulu üyelerinden de Ekrem Keçoğlu yine eski Süleyman Seba'nın zamanından kalma gerçek Beşiktaşlı isimlerden. Kadir Kılıç yine çok iyi bir Beşiktaşlıdır. Burak Aslan en genç üye yönetim kurulundaki. Hatta şey diyordu, yedi yaşındayken Feyyaz'ın formasına sarılıp uyuyormuş. Şimdi aynı yönetim kurulunda falan. Gerçekten çok şanslı, çok güzel. Işıl Zeybek de yine mali açılardan çok başarılı bir hanımefendi. Yine yönetim kurulunda Hasan Arat'ın ama yedek olarak. Serdal Adalı'nın listesi de asıl yönetim kurulu üyeleri Metin Keçeli, Hakan Daltaban, Uğur Fora, Orhan, Orhan Özalp, Ufuk Akçiğit, Çağatay Abraş, Kaan Kasacı, Aykan Aydın. Yedek yönetim kurulu üyeleri de Atilla Bingöl, Melih Aydoğdu, Hazal Kalkavan Karahan, Mustafa Mollaoğlu ve Mahir Kaplan. Mahir Kaplan biliyorsunuz demiştim Çebi'nin listesindeydi aynı zamanda. E, Metin Keçeli gerçek bir Beşiktaşlıdır. E, Süleyman Seba zamanından kalma ama yaşı bayağı fazladır. Zaten bir önceki videomda söylemiştim. E, diğerleri hakkında pek bir bilgim yok ama yine bunların da bazıları mali işlerden sorumlu, bazıları futbol şubeyle ilgili sorumluluklar alacak. E, mesela Orhan Özalp gerçek bir Beşiktaşlıymış. Onu da görmüştüm. Hakan Daltaban aynı şekilde. Ama sanırım Hakan Daltaban Çebi'nin listesinde miydi? Öyle diyenler vardı ama net bilmiyorum. E, yanlış olmasın ama olabilir Çebi'nin listesinde ama o da e, iyi bir Beşiktaşlı deniyor. Yani Bülent Üstü'nden falan dinledim. Gerçek bir Beşiktaşlıymış. Mahir Kaplan yedek yönetim kurulu üyeleri arasında. Yani e, yönetim kurulu listesine de baktığımız zaman yine Hasan Arat'ın üstünlüğü var diyebiliriz. E, açık ara mı diyelim? Açık ara denilebilir. Evet. <laughs> Yönetim kurulu listelerinde de e, Hasan Arat'ın açık ara üstünlüğü var diyebiliriz. Serdar Adalı'nın yönetim kuruluna göre. İki tarafta da güzel isimler var. E, ama yani Hasan Arat'ın yönetim kurulundaki herkes belli bir çok iyi bir başarıyı elde etmiş kendi dalında. E, ve hepsi böyle e, yani ihtiyacımız olan konuları ele alacak kişiler. İşte Adana listesinde de mesela bir şampiyonu vardı. İşte onun dışında Ya biraz daha tanınmadık, daha böyle Hasan Arat'ın listesine göre daha hafif kalan kişiler olduğu için Hasan Arat'ın listesi çok daha ağır basıyor yönetim kurulu listesi Adalı'nınkine göre. Ve Adalı'nın listesi biraz böyle <laughs> huzur evi gibi, yani çok neredeyse herkes yaşlı denilebilir. E, tabii ki öyle bir e, sınıflandırma olmaz ama yani Hasan Arat'ın listesi, yönetim kurulu listesi çok daha üstün diyebiliriz. Herkes işinin ehli yani Hasan Arat'ın listesinde. Adalı'nın listesinde bazı alakasız isimler var ama orada da tabii güzel isimler var. Evet, diğer başka açıklamalara bakalım. <clears throat> Ee, evet, Beşik, yine Hasan Arat'ın bir açıklaması Halk T V'de. Beşiktaş'ı Beşiktaşlar yönetecek. üç tane Beşiktaş'ta efsane sporcu yer alıyor yönetimimizde. Samet Aybaba, Feyyaz Uçar ve ben. Hocamız da başka bir efsanemiz Rıza Çalımbay. Ben önceden kaleciydim. Kalecilik yaptım. Sonra da basketbola geçtim. Hasan Başkanımızın bir açıklaması. Evet, önce kalecilik yaptı. Sonra basketbola geçmişti ve baskette çok önemli işlere imza atmıştı biliyorsunuz. Sayın Hasan Arat Başkan. Evet, Adalı'nın lansmanda anlattığı tüm projeleri. E, stat kapasitesi dokuz bin sekiz yüz otuz altı koltuk artacak. Deplasman tribünü iki kata yayılacak. Ümraniye'de Serpil Hamdi Tüzün Futbol Akademisi kurulacak. Mevcut tesisin yanındaki büyük arazi alınacak ve Şenökten tesisi yenilenecek. Şenökten tesisi yenilenmesi Hasan Arat'ın projelerinin arasında da vardı. Ümraniye Serpil Hamdi Tüzün Futbol Akademisi kurulacak ve e, gayrimenkul projesi vardı bir de çok önemli e, Serdal Adalı'nın. Bu gayrimenkul projesiyle iki yüz milyon euro gelir getirmeyi planlıyordu Beşiktaş'ımıza ve Beşiktaş'ın borcunu kısa zamanda kapatacağını söylemişti. Ya şöyle bir şey var. Yine kendiyle çeliştiği bir konu var Adalı'nın. Hasan Arat'a e, işte Beşiktaş App uygulamasından yirmi beş milyon dolar gelir gelecek falan dediğinde böyle gelirler işte çok uçuk rakamlar, işte hayal satmak, işte Barcelona bile böyle gelirler şey yapamıyor falan demişti. Kendisi iki yüz milyon eurodan bahsediyor. Yani eğer o hayal satmaksa bu daha da hayal satmak oluyor. Tabii ben öyle bir şey demiyorum ama Adalı öyle demişti. Kendiyle çelişiyor. Yani bu gayrimenkul projesi çok iyi Adalı'nın. iki yüz milyon euro e, borçları kapatmak falan ama Hasan Arat'ın biliyorsunuz gayrimenkul, gayrimenkul bile, bireysel emeklilik fonu, işte Beşiktaş App, birçok daha kapsamlı projeleri vardı. Adalı'nın okuduğum projeleri sadece bunlar yani. Ee, Hasan Arat'ın hep bütün projelerini bir önceki videomda okumuştum biliyorsunuz. Oku oku bitmemişti. Adalı'nın bunlar sadece daha kapsamlı ve daha vizyonlu bir şekilde geliyor Hasan Arat. Bu açık ve net. Adalı'nın da güzel projeleri var. Transfer politikası da şöyle. Adalı daha çok böyle otuz yaşın üstünde ama çok yıldız, dünya yıldızı olarak tanınan oyuncular alacak ve hani kesenin ağzını bayağı açacak. Ee, Hasan Arat ise böyle genç yıldızları patlama yapıp bizim bize geliri getirebilecek genç dünya yıldızlarını daha çok yürüyecek ve e, zaten anlaştığı Paris Saint-Germain, Chelsea kulüplerinden de büyük yıldızlar getirmeyi planlıyor ama bunu e, çok mali işlerde hani har vurup harman savurmadan yapacak. Transfer politikası da bu şekilde. Yani transfer politikasına da bakarsan şimdi bu zaman yani Mesela atıyorum Thiago ismi geçiyor Hasan şeyde Serdal Adalı'da. Thiago mesela büyük bir kumar. İki senedir doğru düzgün top oynamıyor diyebiliriz. Ama mesela Hasan Arat'ın e, ismi geçen transferlere bakarsak Hugo Ekitike geçen yıl Paris Saint-Germain'in neler yaptı biliyorsunuz. Daha yirmi bir yaşında on beş milyon değeri olan bir santrafor, çok potansiyelli bir isim. E, bu sezon forma şansı bulamadı. Sadece bir maç oynadı ama yani yirmi bir yaşında daha hiç belli olmaz. Madueke e, yine yirmi bir yaşında daha. Chelsea biliyorsunuz otuz beş milyon euro ödeyip aldı. E, ilk sezonda yine fena değildi ama bu sezon hiç oynayamadı neredeyse. Ama çok kaliteli, çok yetenekli bir isim. Süper Lig'de çok çok iyi işler yapar bence. Daha yirmi bir yaşında yani ve aynı zamanda Malang Sarr var yine. Nice'te parlamıştı biliyorsunuz. Sonrasında iyi bir bedel ödeyip Chelsea almıştı. En son kiralık Monaco'da geçirdi ama bonservisi Chelsea'de. Chelsea'de anlaşma yaptığı için Hasan Başkan bu isimleri deneyecek ve bunların çoğunu kiralık olarak deneyecek. Yani eğer ama tutarlarsa bonservisini de alırız. Zaten tutarlarsa başarı getirirler. Başarı getirirlerse de oradan gelecek gelirlerle bonservislerini alırız. Yani Hasan Başkan'ın transfer politikası da projeleri de daha vizyonlu gibi gözüküyor. Serdal Adalı Başkan da iyi işler yapacak belli ama e, Hasan Başkan çok daha vizyonlu geliyor dediğim gibi. Yine Serdal Adalı Beşiktaş'ın bütün sıkıntılarını biliyorum ve çözeceğim en büyük proje futbol takımını ayağa kaldırmak dedi. Aynı açıklamayı neredeyse aynısını yani Hasan Arat da yapmıştı. İki başkanımız adayımız da güzel çalıştı ama Hasan Arat bir buçuk yıldır çalışıyor. Adalı yani iki üç haftadır falan. Yine Hasan Arat gözümüze uyku girmiyor. Çok heyecanlıyız. Gündüz yayında, gece uçakla görüşmeye gidiyoruz. Yeni selfiler yolda, takip etsinler. <laughs> Güzel bir açıklama. Yeni selfiler dedi, acaba yeni bir kulüple daha mı anlaşacak bakalım. Hüseyin Yücel'e iftira attılar. O da hemen Şen Ökten'i yeniden yapacağım dedi. İkinci başkan böyle olur. Evet. Hüseyin Yücel'e maalesef Adalılar tarafından bir iftira atıldı ama e, o da Şen Ökten'i yeniden yapacağım dedi. Gerçekten Hüseyin Yücel iyi işler yapıyor diyebiliriz. Evet. A Spor'da gösterdiği sicil kurulu üyesinin fotoğrafını gösterdik. Bunu da yapmamak lazım. Ee, yani bu sicil kurulu üyeleri direkt görevden alınmalı. He, evet, aynı zamanda Talisca konusunda bir durum var mı diye sordu İsmail Küçükkaya Hasan Arat. Hasan Arat da ben cuma akşamı güzel şeyler... Aa, bu akşam evet. Cuma akşamı güzel şeyler açıklayacağım. Bütün girişimlerimi yaptım. Açıklaması var Hasan Başkan. Evet, bu açıklaması, bu açıklamayı unutmuşum. Sonlara bıraktım, iyi oldu. Ee, bu akşam yani açıklayacakmış Talisca ile ilgili girişimlerini yaptım. Açıklayacağım. Şey, güzel şeyler açıklayacağım demiş. Bakalım yine bir anlaşma falan mı geliyor acaba? He, El Nasır'la anlaşabilir belki. Arsenal'le de anlaşabilir diyorlar. El Nasır'la bir anlaşma yapabilir belki Hasan Başkan bu akşam, bu gece veya yarın sabah açıklayabilir. Bakalım. Evet, yine şimdilik olan bütün gelişmeleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Yine başkan adaylarımızın tüm açıklamalarını, Serdal Adalı'nın yine lansmanda yaptığı, söylediği tüm projeleri, e, gayrimenkul projesinin olsun, Şen Ökten testi, işte stadın kapasitesini, kapasitesini arttırma, hepsi Hasan Arat'ın projelerinde de var zaten neredeyse hepsi. Yine Hasan Arat'ın yeni açıklamalarını da sizlere aktardım. Yönetim kurulu listelerini söyledim hepsinin. Dediğim gibi yönetim kurulu listelerinde de Hasan Arat daha önde.
Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hep aynı şeyleri tekrarlıyorum ama önemli olan bu, önemli olan Beşiktaş kazanacak. Bu seçimde Beşiktaş kazanacak ki başkan adayımız da Beşiktaşlı ama dediğim gibi Hasan Arat kazanamazsa büyük bir hayal kırıklığı olur cidden. Çünkü Hasan Başkan çok daha iyi çalıştı ve çok daha vizyonlu bir şekilde geliyor. Lütfen siz de sadece Beşiktaş'ı düşünüp kendi iradenizle oy kullanın. Kongre üyesi olanlar veya çevrenizde varsa onları ona göre yönlendirin. Dediğim gibi şu an en iyi tercih Hasan Başkan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. iki üç video daha gelecek seçim gündemiyle ilgili. Like atmayı unutmayın lütfen ve bay bay. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bay bay.